Cumhuriyet Halk Partili Torun, Parti Genel Merkezi'nde AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş'un önceki gün imar planlarında karşılaşılan davaların ivedi yargılama ile mahkemelerde görülmesinin önünü açan, yüksek binaların inşasının önüne geçilmesini amaçlayan kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğunu hatırlattı. Torun, yapılması düşünülen değişikliklerin geçmişte bulunduğunu söyleyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
AKP'li büyükşehir belediyeleri ve AKP iktidarıyla birlikte başlayan bu rant düzeni zaten önceden yoktu, onların döneminde başladı. Şimdi sanki bunu bir yeni düzenleme yapıyormuş gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi sormak lazım. Yani geçmişte bu imar tadilatlarıyla ilgili rakamlar neydi? Sizin döneminizde ne? Özellikle ranta dayalı yapılaşma, ranta dayalı imar uygulamaları kimin döneminde başladı? Nasıl başladı? Şimdi yapmak istediğiniz şey aslında hatalarınızı telafi etme çabası.
Torun, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın diğer partilerden 100'e yakın belediye başkanının partilerine geçeceği şeklindeki açıklamasına tepki gösterdi. Torun, belediye başkanlarının kimi zaman korkutularak, kimi zaman tehdit edilerek görevden alındığını belirtti.
Bazı belediyelere kayyum atadılar. Şimdi de belediyelere icra göndererek, devletin bütün kaynaklarını onlara kapatarak, tehdit ederek bir şekilde AK Parti'ye geçmeleri için uğraşıyorlar. Bunlar beyhude çalışmalar. Bunlar milli iradeyi yok sayarak bir şekilde seçimle kazanamadığını tehditle almaya çalışıyorlar. Milli iradeyle gerçekleştiremediklerini devletin gücünü kullanarak, devletin imkanlarını kullanarak transfer etmeye çalışıyorlar. Vatandaşımız her şeyin farkında. 31 Mart'tan tekrar yineliyorum, ders almamışlar ki 31 Mart seçimleri kendilerine hiçbir şekilde ders vermemiş olsa ki maalesef gene illegal yollarla, demokrasi dışı uygulamalarla belediyelerin üzerine ciddi bir baskı uyguluyorlar.
Torun, Cuma günü yapılacak olan CHP Parti Meclisi'nde kurultay tarihi belli olacak mı sorusuna da yanıt verdi.
Alternatif takvimler var. Bunlar tabii ki görüşülecek, tartışılacak ama henüz kesinleşmedi. Tahmin ediyorum parti meclisinde bir tarih üzerinde uzlaşılabilir. Tabii ki parti meclisinin vereceği bir karar ama henüz netleşmiş bir tarih yok. Parti meclisinde